Merhabalar, ben Ufuk Ateş. Kanalımıza ve çekilişimize hoş geldiniz. Bugün 20 Eylül 2020 Pazar günü. Bugüne kadar Turan Şevki Köker hocam sizlerle birlikteydi. Bugünden sonra ben de sizlerle birlikte yayınlara başlıyorum. Yayınlara başlamadan önce sizlere çok sevdiğim bir kitap olan Satranç kitabını hediye etmek istiyorum. Ve bunun için sizlere küçük bir çekiliş yapmak istedik. Çekilişimizde 10 kişiye bir tane satranç kitabı artı ikişer tane sürpriz bir kitap hediye edeceğiz. Yine çekilişle bir kişiye özel ders vereceğiz. Turan Şevki Köker hocamızdan çekilişte özel ders kazanan kişi satrançta istediği bir konudan özel ders alacak 2 saatlik. Çekiliş için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, bu videoyu beğenmek ve satranç hakkında bir bilgi ya da sözü videonun altına yorum olarak yazmak. Birden fazla söz yazarsanız çekilişte kazanma ihtimaliniz artacaktır. Yine çekilişteki şansınızın artması için İnstagram sayfamızdaki gönderiye de bakabilirsiniz. İyi günler.